Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana. İmma le imma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uffin ve la tenharhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fi velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, bugün e, şu anda dünyanın her tarafında ve ülkemizde maalesef Babalar Günü diye bir gün uydurulmuş ve insanlar bunu şuursuz bir şekilde kendilerince babalarına değer veriyorlar. Halbuki Allah Azze ve Celle Sure-i İsra'da, Sure-i Hac suresinde, sair surelerde Rabbimiz Celle Celaluhu bu konuyu farklı anlatıyor. Olması gereken şekilde anlatıyor. Ama burada şu anda emperyalizmin bize dayadığı, bize dayadığı, yani aslında nedir bu? Tüketim çılgınlığı. Tüketim çılgınlığı. Yani kendilerince babalar günü, anneler günü, yok bilmem neler günü, kediler günü, köpekler günü gibi vesaire uydurulmuş veyahut da uydurdukları şeyler var. Ama Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Sure-i İsra'da ve gada rabbuke ella ta'budu illa iyyah. Senin Rabbin kesinlikle emrediyor ki Allah'tan başka hiçbir şeye ibadet etmeyin. Allah'tan başka hiçbir şeye ibadet etmeyin. Ve bil valideyni ihsane, anne ve anne babanıza iyilik edin. Yani Allah'a kulluktan sonra Allah'ımızın bize yüklediği en büyük farz, yine Ruhul Beyan tefsirinde, Ruhul Beyan tefsirinde şu ayeti okuduğumuz ayetin tefsirine, sair tefsirlere de bakabilirsiniz. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu, yani e, senin Rabbin kesinlikle sana emrediyor. Neyi? Ondan başka hiçbir şeye kulluk etmemeni ve anne babana iyilik etmeni. Ve bütün müfessirler olmasa da özellikle İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin buradaki beyanı ne biliyor musunuz? Namazdan, haçtan, oruçtan, zekattan daha önce gelen farz anne babaya iyilik etmektir buyuruyor. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Anne baba, yani Allah'a kulluktan sonra gelen en büyük farz anne babaya iyiliktir. Şimdi burada anne babaya kötülük etmeyin değil. Anne babaya iyi davranın da değil. Anne babaya iyilik edin. Anne babaya iyilik edin. İmma yabluganne indekel kibara ahaduhuma ev kilamuha, onlardan her ikisi, yani onların ikisi, anne ve babanız veyahut da onlardan birisi sizin yanınızda yaşlanırsa فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ. Sakın onlara öf bile demeyin buyuruyor Allah Azze ve Celle. Onların, onlar senin yanında yaşlanırlarsa veyahut da her ikisinden biri, yani annen olabilirse ya da baban olabilir, yanınızda yaşlanırsa, yani yanınızda, sizin yanınızda kalırsa sakın onlara öf bile demeyin Allah buyuruyor. Nasıl bir şey ki Allah bunu emrederken, bu Allah'ın emridir ha, biz tavsiyesi değildir, bu ruhsat değildir. Allah bunu kesin kes emrediyor Kur'an'da. Allah bunu emrederken sen çıkıyorsun insanlara, yani bir şey satalım diye bir şey uyduruyorsun ve babalar günü. Babalar günü. Bugün demin haberlerde duyduk. Devlet karar almış ki bugün babaları işte Darül Acaze'yi, yani o yaşlı evlerini kapatmışlar. Bugün ziyaret yasak. Yani bugün adam babalar gününde gidecek, babasını ziyaret edecek. Ve o adam da herhalde ben Müslümanım diye dolaşacak zannedersem. Yani bugün babasını Darül Acaze'ye bırakmış, yaşlı bakım evine bırakmış babasını ve babasını bugün ziyarete gidiyor babalar günü olduğu için. Ve o adam toplum içinde, halk nezdinde de toplum nezdinde de insan olarak gezecek. Ve belki de ben sorduğum zaman belki de ben Müslümanım diyecek yani bu adam. Hangi akla hizmet edecekse. E bizi yaratan, yaşatan, yediren, içiren Allah bize ne diyor? Kesinlikle size emrediyorum, Allah'tan başka hiçbir şeye ibadet etmeyeceksiniz ve anne babanıza iyilik edeceksiniz. Dahası onlar sizin yanınızda yaşlanır veyahut da her ikisi, ikisinden birisi yanınızda yaşlanırsa sakın onlara fekul lehume uffin, sakın onlara öf bile demeyin diyor Allah Celle Celaluhu. Öf bile demeyin buyuruyor. Ve la tenharhuma, sakın onları azarlamayın. Kırıcı konuşmayın. Ya bırakın moruk ne yapıyorsun demeyi bırakın. Peder ne yapıyorsun demeyi bırakın. Arkadaşlar. Seninle uğraşacağım, seninle mi uğraşacağım demeyi bırakın. Allah buyuruyor ki onlara öf bile demeyin ve sakın onlara kırıcı konuşmayın. Sakın onları azarlamayın. Sesinizi onlara karşı yükseltmeyin. Sesinizi onlara karşı yükseltmeyin. Bakın Sure-i Meryem'de Allah Azze ve Celle anlatıyor. İz gâle li ebîhi ya ebeti lime ta'budu mâ lâ yesme'u ve lâ yubsiru ve lâ tuğni anke şey'e. İbrahim Aleyhisselam'ın babası, babası müşriktir. İbrahim Aleyhisselam babası müşriktir. Müşrik olan babasına bile Allah Azze ve Celle anlatıyor İbrahim Aleyhisselam ne dediğini. Müşrik olan babasına bile diyor ki ey benim babacığım, ya müşrik müşrik. Senin baban müşrik mi ki babana öyle davranıyorsun? Senin baban Ebu Cehil mi ki babanı alıyorsun da götürüp oraya baş, bakım evine bırakıyorsun? Veyahut da senin babana annene karşı itaatsizliğin nedir yani? Hangi sebepten dolayı yapıyorsun? Müşrik olan, olan babasına bile emri maruf yaparken ey benim babacığım, ey benim babacığım, işitmeyen, Yani duymayan, görmeyen ve sana hiçbir faydası olmayan bir şeylere tapma. Ey benim babacığım diye hitap ediyor. Ve Allah bunu Meryem suresinde anlatıyor bize. Babalarımıza karşı nasıl davranmamız gerektiğini anlatıyor Allah Azze ve Celle. Sure-i İsra'da da bizzat babanıza iyi, anne babanıza iyilik edin buyuruyor. İyilik edin buyuruyor. Yani bugün var ya şu gün babalar günü diye babasına hediye alan adam babasını önemsemiş mi oluyor sizce? Arkadaşlar bu nasıl bir saçmalık ya? Bu nasıl bir saçmalık ya? Bu nasıl bir düşüncesizlik ya? Bu nasıl gayri İslami bir tutum ya? Bu nasıl bir ahlaksızlık ya? Utanmadan bugün babana kalkıp hediye alacaksın. Ya babana her gün al ya. Her gün babanı sevindir ya. Allah'ın rızası babanın rızasından geçer diyor Allah Azze ve Celle Hadis-i Kutsi'de. Allah'ı razı, Allah'ı razı etmeniz için yolu babanızı razı etmenizden geçer diyor. Başka bir hadis-i yine Ruhul Beyan'da buyuruyor ki anne babasına dua etmeyen adamın rızkı daralır diyor. Rızkının bollaşmasını isteme, isteyen, bollaşmasını isteyen anne babasına dua etsin diyor. Her namazda Allah'ımız Celle Celaluhu bize babamıza, anne babamıza dua etmemizi emrediyor. Sen nasıl bir adamsın ki bugün kalktığında kafirin oyununa geldin, küfürün oyununa geldin ya. Bu tezgaha alet oldun ya. Babalar günü kutlayacakmışsın ya. Ya müşrik olan babasına ne anlatıyor? Üç defa, dört defa aynı ayet Meryem suresinde peş peşe benim babacığım, babacığım diye geliyor. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam'a babası ne diyor? O kadar iyi davranmasına rağmen bile o da ya İbrahim diyor. Kâle erâgibun ente an âlihâte ya İbrahim. Ey İbrahim sen benim, bizim ilahlarımızda yüz mü çeviriyorsun diyor. O ya baba, babacığım, benim babacığım. Yani sana faydası olmayan, görmeyen, işitmeyen birine mi tapıyorsun? Bırak bu işleri derken o da ey İbrahim. Halbuki kendisi müşrik, babası oğlu peygamber. Onun öyle davranmasına rağmen babanın, baban sana kızsa bile hiçbir baba, bakın hiçbir baba, hiçbir anne oğlunu kıskanmaz. Oğlunun evladının kötü, kızının evladı kötülüğünü istemez. Hiçbir baba. İstisnasız hiçbir baba. Hiçbir anne. Müşrik olsalar bile, hayvanları bile görüyorsunuz, o kedi bile ağzından alıyor yavrusunu, oradan oraya taşıyor, oradan oraya taşıyor. Kaldı ki akıl, akılla imtihan olan insan evladını nasıl koruyor? Evladını nasıl koruyor? Ve öyle koruyan babaya sen senede bir gün kalkacaksın. Efendime söyleyeyim bugün nedir işte? Bugün Haziran'ın yirmisi. Neymiş? Babalar günü. Yuh sana be. Sana yuh ya. Sana yuh yani.
Ne demek ya? Mevla buyuruyor ki eğer felâ tekul lehume uffin, onlar senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme. Ve lâ tenhâruhumâ ve kul lehumâ kavlen kavlen kerîmâ. Sakın onlara azarlama. Sözün en güzelini söyle diyor Allah Celle Celaluhu. Sözün en güzelini söyle. Kırma da, dökme de, incitme de, ölç, ölçerek tartarak konuş. Kırar mıyım acaba diye, babanı kırar mıyım acaba diye, annemi kırar mıyım acaba diye ölçerek tartarak konuş. Öf bile demenin peşinde sakın onları azarlama ve onlara sözün güzelini söyle buyuruyor Allah Azze ve Celle. Daha daha vâfız lehuma cenâhaz zulli minel rahmeti ve kur rabbirhamhuma. Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Kema rabbayani sagira. Onlara rahmet kanadını ger, onları iyice koru, esirge onları. Sonra da Rabbine dua et. Ya Rabbi, bunlar nasıl ben küçükken, ben daha bebekken, dünyaya yeni gelmiş, geldiğimden bu yana nasıl beni korudularsa, Allah'ım sen de onları koru diye Allah emrediyor sana. Anne babamı koru diye Allah sana emrediyor. Sen ne yaptın? Unuttun anne babayı. Efendim işte ne Mart günleri geldiği zaman anneni, efendim Haziran yirmisi gelince de babanı, baba, babalar günü kutlu olsun. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Dünya da ahiretinde gider kardeşim. Anne babamızı değil bir gün, her gün, her saat, her saat anne babayı korumak lazım. Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki, mahdum bakıma muhtaç olan kimseye denir. Hani evlat sorarız ya, deriz ya bu bizim benim mahdum. Yani benim oğlu evladım demek istiyorsun. Aslında mahdum demek Efendi Hazretleri buyuruyor ki bakıma muhtaç olan kimsedir. Bir zaman gelir baba da mahdum olur. Niye? Çünkü evladının bakımına muhtaç olur. Sadece evlada deriz aslında mahdum diye biz. Efendi Hazretlerimiz buyuruyor. Efendi Hazretlerimiz buyuruyor. Mahmud Efendi Hazretlerimiz. Mahdum bakıma muhtaç olan kimsedir. Gün gelir senin mahdum dediğin çocuğun mahdum olursun ve onun bakımına muhtaç olursun. Şöyle dua edelim. Anne babamızı Ya Rabbi bizi nasıl büyütüp besledilerse dua et. Allah emrediyor. Ama Allah kimseyi muhtaç eylemesin. Hiç kimseye. Rabbimiz Celle Celaluhu. Anne babalarımıza Allah hayırlı uzun ömür nasip eylesin. Evvela manevi babamız olan hem dünyamızın hem de ahiret, ahiretimizin kurtuluşuna vesile olan şeyhlerimizin, Bağus Efendi Hazretlerimizin, Rabbim Celle onlara hayırlı uzun ömür nasip eylesin. Şu, yani hastalığına acil şifalar Rabbim nasip eylesin. Ondan sonra bütün babalarımızın, annelerimizin ben şahsım adına ellerinden, ayaklarından öpüyorum. Bütün saygılarımı onlara iletiyorum. Rabbim Celle Celaluhu analarımıza, babalarımıza hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Allah Azze ve Celle İslam'da sabit eylesin. Sırat-ı müstakimde daim eylesin. Kul amentu billahi sümme estakim hadis-i şerifi sırrınca onlara da bize de Rabbim muamele eylesin. Rabbim Celle Celaluhu. Anne şefkati, baba şefkati, onların güzelliğini onlar gittikten sonra anlıyorlar. Benim şu anda Allah hayırlı uzun ömür versin anama da babama da. İkisi de yaşıyor. Ama annesi babası olmayan insanlar, mesela benim Kadir abim var, bana çok anlatır. Yani vefat etmiş ama şu anda şuurlanmış. Ee, Yani olsa belki yani hiç dizlerinden ayrılmayacak. Varken kıymet bilmeyi Rabbim nasip eylesin. Yani yokken zor oluyor arkadaşlar. Kıymetini bilin. Anne babalarınızın kıymetini bilin. Anne babalarınızın kıymetlerini bilelim. Anne baba değerdir. Dünyaya değerdir ya. Dünyada misli yoktur anne babanın ya. Arkadaş bulursun, patron bulursun, işçi bulursun ama anne babayı bulamazsın arkadaşlar. Bulamayız yani. Hala hazır hayattayken Rabbim kıymet bilmeyi nasip eylesin. Arkadaşlar yani lütfen şu babalar günü, anneler günü, bilmem sevgililer günü, melanet şeyleri ne olur Müslümanlar olarak dillendirmeyelim. Kafirin değirmenine su taşımayalım. Bugünler biz meşrulaştırmayalım. Bizim tarafımızdan yani kalkıp da bugün çiçek alalım anneler günü. Bugün bak, Müslümansan yapma böyle bir şey. Eğer Müslümansan yapma böyle bir şey. Bugün baba, babalar günü kutlu olsun. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun. Anne, anneler günü kutlu olsun. Sana yazıklar olsun. Bir gün mü annen aklına geldi? Bir gün mü baban aklına geldi? Her gün, her gün. Her gün. Allah'ın rızası babanın rızasına geçer diyor. Anne babası dua etmeyen rızkı kesilir diyor, daralır diyor ya hadis-i şerifte. Anne babası dua et. Ya senin rızkını bolluğunu Allah annenin babanın. Sen de rızasına koymuş ya. Kardeşim aklını başına topla. Aklını başına topla. Eğer Müslümansan bu işlerden vazgeçelim. Bu işlerden vazgeçelim. Çünkü bunlar yakında böcek günü, efendim işte söyleyeyim kedi günü, köpek günü vesaire günler icat edecekler. Neden? Çünkü bir tüketim tuzağı var. Kapitalizmin bir tüketim tuzağı var. Bu tuzaklara Müslüman olarak gelmeyelim. Bunların değirmenine su taşımayalım arkadaşlar. Rabbim dünya ahiret bütün sıkıntılarımızı izale eylesin. Vatanımızı ve İslam vatanlarını Rabbim Celle Celaluhu bölmek, bölmekten parçalamadan, iç savaştan dış savaştan muhafaza eylesin. Anne babalarımızı da biz de Rabbim Celle Celaluhu bütün anne babaların ellerinden öpüyorum. Rabbim onları da bizler de cennete cemalle müşerref eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.